Şimdi her şeyi Cenab-ı Hak tedbir ediyor. Tanzim ediyor. Tasarruf ediyor. Amenna ve saddakna. Ama akıl diyor ki bu çok zor bir iş. Çok zor bir iş. Bunun dermanı nedir? Evvela kalp yönünden, maneviyat yönünden dermanı ne? Allahu Ekber. Böyle bir vesvese geldiği zaman Allahu Ekber'e devam et. Tamam. Ama akıl da hissesini istiyor. Burada Üstad Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın onları tasarrufundan değil, tasarruf etmediği zaman ne olacağından bahsediyor. Yani birisi tasarruf etmese nasıl olacak? Mesela bir mahluk herhangi bir şey olursa olsun, ister canlı, ister cansız, ister nebat. Nebat ve hayvan bütün umum kainata uyum sağlıyor. Mesela pirenin gözü güneşe göre görüyor, güneşe göre ayarlanmış. Pirenin gözü güneşe göre ayarlanmış. Bu ayar eğer biri tarafından yapılmamışsa iki ihtimal var. Ya güneş bu gözü yaptı, sen bana göre gör dedi. Veyahut o pire o gözü yaparken güneşi biliyordu. Bu kadar mesafeden şu kadar ışık gelir olduğunu biliyordu. Kendisi o gözü yaptı. Bunların ikisi de çok imkansız olan şeyler. Çok imkansız olan şeyler. Şimdi bir insan eğer her şeyi organize eden bir kudret tarafından yaratılmamış olursa, insanın ciğerinin hava oksijen miktarına göre yapılmış olması lazım. Balık bu havada yaşamıyor. Niye? Oksijen fazla geliyor, ciğerini yakıyor hayvanın. Ölüyor. İnsan da suda yaşayamıyor. Aldığı oksijen kafi gelmiyor, orada ölüyor. Şimdi insanın ciğerini şu %21 oksijen miktarına, %79 bilmem neye göre ayarlayan birisi kabul edilmezse, ana karnındaki çocuğun ciğerini yapan anası ise bu ilme vakıf olması lazım.
Kendisi ise bu ilmi bilmesi lazım. Halbuki görünen o ki o sebi çocuk dünyadan bir haber, hatta ana karnında ağzını bile oynatmasına lüzum yok. Allah göbeğinden ona veriyor. Oh, yatıyor balık gibi. Suyun içerisinde büyüyor. O çocuğun ne aklı var ki, ne tedbiri var ki, ne ustalığı var ki, ne ilmi var ki, kendi ciğerini dışarıdaki hava oksijen miktarına göre yapsın, yaratsın. Midesini topraktan çıkan, daldan inen gıdaya göre yapsın. Öyle mi? Tenini, bu teni bu havanın terkibine göre yapsın. Bu mümkün değil. Tersinden ispat bu. Eğer bu çocuk bunları yapmaya muktedirdir, yapabilir dersen o zaman kabul etme. De ki bu alemi birisi tasarruf etmiyor. Ama dışarıdaki patlıcanı, biberi, soğanı, domatesi yaratan kim ise ana karnındaki çocuğun midesini yaratan da odur. Eğer bir olmasa burada nizam bozulur. Çocuğu yaratan başka, gıdayı yaratan başka olursa bazı yerde tuttururlar, bazı yerde tutturamazlar. Çıkar dünyaya gelir ama bir şey yiyemez. Mide patlıcana göre, domatese, soğana, bibere göre değil. Demek ki eğer her bir mahluk bütün alemi bilen, bütün alemin icraatlarını, faaliyetlerini, terkiplerini, teşkillerini, kuvvetini, kudretini bilen bir güçte ise tamam, bir zatın tasarrufuna ihtiyaç yok, o bilir. Madem bu mümkün değildir, bunu hiçbir deli kabul edemez. O halde güneşi kim yapmışsa pirenin gözünü de yapan odur. Yerden çıkan gıdayı kim yapmışsa sivrisineğin midesinde yapan odur. Tersten ispattır bu. Tersten ispattır. Demek ki evet, bir kudret var ki zerreden şemslere kadar, güneşlere kadar, alemlere kadar her yerde onun hükmü geçiyor. Onun tasarrufu var. Her şeyi birbiriyle alakadar yapıyor, yakıştırıyor, devam ettiriyor. Evet.